Oy verme işlemi 20-21 Mayıs günlerinde sabah 9 ila 21 saatler arasında gerçekleşecek. Fransa'da bu seçimler için açacağımız toplam sandık sayısı 402'yi bulacak. Tüm temsilciliklerimizde ise toplam 3461 sandık açılacak. Bu sayı malumunuz birinci turda 5114'tü. Seçim gününün uzun olmasından dolayı bu rakamda ama ikinci turda da olabildiğince yüksek sandık sayısına misyonlarımız sağlamış olacak. Dolayısıyla oy kullanma günleri azalmakla beraber toplam sandık sayısının seçimlerin ilk turunu mümkün olduğunca yakın seviyede tutmuş olacağız. Daha önce de belirttiğim gibi diğer ülkelerdeki temsilciliklerimiz gibi Fransa'daki temsilciliklerimiz de vatandaşlarımızın güven ve huzur içinde mümkün olabilecek en uygun şartlarda oylarını kullanmalarını teminen gerekli tüm tedbirleri almış bulunuyoruz. Ziyaretim vesilesiyle Yüksek Seçim Kurulu heyetimizle beraber bugün Paris'teki seçim alanında incelemelerde bulunduk. Yarın da Marsilya'ya geçerek oradaki seçim alanında incelemelerde bulunacağız. Seçimler için temsilciliklerimizde alınan tedbirler ve çalışmaları Yüksek Seçim Kurulu heyetimizin katılımıyla misyon şeflerimizle yaptığımız toplantıda etraflı bir şekilde ele aldık. Birazdan da Fransa'da mukim OECD, UNESCO ve Avrupa Konseyi daimi temsilciliklerimizle bir koordinasyon toplantısı daha yapacağız. Bu vesileyle yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı vatandaşlarımızın sandık kurulan herhangi bir temsilciliğimizde veya gümrük kapılarında oy kullanmaları mümkün olduğunu belirtmek istiyorum. Vatandaşlarımızı resmi Türkiye Cumhuriyeti makamlarınca düzenlenen, üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik kart numarası bulunan kimlikleriyle oy vermeyi bekliyoruz. Sunduğu belgede Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası yer almayan vatandaşlarımızın sandıkların açık olduğu tarihlerde hafta sonu dahil temsilciliklerimizden nüfus kayıt örneği temin etmesi mümkündür. Öte yandan gerek oy verme işlemlerinin yapılacağı seçim mekanının adreslerini, gerek oy verme işlemlerinin tarih ve saatler için vatandaşlarımızın Yüksek Seçim Kurulu web sayfası ile temsilciliklerimizin sosyal medya hesaplarını dikkatle takip etmelerini önemli rica ediyorum. Son olarak yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı tüm vatandaşlarımızı oylarını kullanmaya davet ediyoruz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Olumsuz bir şey.